Selamünaleyküm hocam. Ee, ismim Turgay Efe. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol Otomasyon Teknolojisi Uzaktan Eğitim ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bugün sizlere mikro denetleyiciler e, nesnelerin internetinden bahsedeceğim ve ayrıca e, Arduino server olarak kullanımını anlatacağım. Arduino Mega e, Ethernet Sheet ile birlikte e, şöyle gösterebilirim. E, üzerine bu şekilde takılıyor. E, zaten tırnak yerleri belli gördüğünüz gibi. Farklı bir yere e, takmanız imkanı yok zaten. Burada e, beş volt U S B girişi var. Burada V C kırk beş e, internet bağlantısı takacağınız e, yer belli. Şimdi takıp görelim hocam. Önce beş volt giriş takıyoruz şu an. E, bilgisayarı U S B kablosuyla birlikte bağlayıp gördüğünüz gibi şu an e, ekranınızda. Evet. Nesnelerin interneti veya I O T birbirleriyle ilişkili bilgi işlem cihazları, mekanik ve dijital e, makineler, nesneler, hayvanlar e, veya benzersiz tanımlayıcılar e, ile sağlayan, e, sağlanan insanlara ve insandan ağa gerek duymadan bir ağ üzerinden veri aktarabilen sistemlerin tümünü ifade eder. E, giderek artan bir şekilde çeşitli endüstrilerdeki kuruluşlar daha verimli çalışmak, daha iyi müşteri hizmeti sunmak, karar vermeyi geliştirmek ve işin değerini artırmak, müşterileri daha iyi anlamak için I O T teknolojisini kullanmaktadır. E, Nesnelerin interneti ilk olarak Kevin Austin tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılan bir sunumda kullanılmış bir kavramdır. Nesnelerin interneti kol saatinden tutun birçok elektrikli cihazın birbiri ile iletişime geçmesini denmektedir. Örneğin kolumuzda bir akıllı saat var. Bu akıllı saat gittiğimiz mesafeyi, attığımız adımları ve aktiviteleri yaparken kalbimizin nasıl attığını algılayan sensörlere sahiptir. Burada toplanan, e, burada toplanan <coughs> pardon. <coughs> Burada toplanan bu veriler bir işlemci, bilgisayar, cep telefonu vesaire ve bunun gibi tarafından analiz edilip hayatımızı düzene koymamıza yardımcı olmaktadır. İşte bu iki cihazın arasındaki iletişim nesnelerin internetini oluşturan en temel özelliktir. Bir internet e, ortamlarından elde ettiği verileri toplamak, göndermek ve üzerinde işlem yapmak için e, yerleşik işlemleri, sensörleri ve iletişim sensör, iletişim donanımları kullanarak web özelliklerine akıllı cihazdan oluşur. Endüstri şirketlerinin iş kazalarını, iş kararlarını, iş kararlarını daha hızlı verebilmelerini sağlayan değerli bilgiler sunarak verilen, e, izlenen, toplanan, değer e, değişen e, bir ve analiz eden sistemler oluşturmak için iletişim teknolojileri yoluyla bağlanan bir cihaz aygıtıdır. Endüstriyel bir I O T sistemi şunlardan oluşur. Kendileri hakkında bilgi algılayan, iletebilen ve depolayabilen akıllı varlıklar, yani e, uygulamalar, denetleyiciler, sensörler ve güvenlik e, bileşenleri. E, veri iletişim altyapısı örneğin bulut, e, ham verilerden iş bilgisi üreten anal, e, ana, analitikler ve uygulamalar ve insanlar. I O T cihazları <coughs> I O T cihazları e, topladıkları sensörü verilerini bir e, I O T ağ geçidine veya verilerin e, yerel olarak analiz edilmek üzere buluta e, gönderdiğini gönderdiği veya yerel olarak analiz edildiği buluttan başka bir uç cihaza e, bağlanarak bağlayarak paylaşır. Bazen bu cihazlar diğer ilgili cihazlarla iletişim kurar ve birbirlerinden aldıkları bilgilere göre hareket eder. Cihazlar işlerin çoğunu insan müdahalesi olmadan yapar. Ancak insanlar cihazlarla etkileşimde bulunabilir. Örneğin onları ayarlamak, e, ayarlamak, talimat vererek veya verenlere erişmek gibi. Bu web e, özellikli cihazlarda kullanılan bağlantı, ağ ve iletişim protokolleri büyük ölçüde e, konuşlandırılan belirli I O T uygulamalarına bağlıdır. Azizallah.
<clears throat> Nesnelerin interneti kuruluşlara aşağıdakilerden yapmalarını sağlayan bir dizi avantaj sunar. Genel iş, iş genel iş süreçlerini izlemek, müşteri deneyi, deneyimini geliştirmek, zamandan ve paradan tasarruf etmek, çalışan verimliliğini artırmak, iş model, modellerini entegre etmek ve uyarlamak, daha iyi iş kararları vermek, daha fazla gelir elde etmek. Mikro denetleyiciler günün ihtiyaçlarına göre üretilmiş, neredeyse bir bilgisayarın yaptığı işi yapabilen mikro işlemci, bellek ve ara birimlerden oluşan tümleşik devrelerdir. İngilizce kısaltması M C U'dur. Mikro Mikrocontroller Unit mikro denetleyicilerin tarihi mikro işlemciler kadar eşittir, eskidir. İlk mikro denetleyici Texas Instruments firmasının bin dokuz yüz yetmiş birde ürettiği T M S bin'dir. İlk mikro denetleyici RAM, ROM, dört bitlik mikro işlemci ve giriş çıkış hatlarından oluşuyordu. İler, ileriki yıllarda Inter, Intel Microchip, Freescale bir birçok firma mikro denetleyici üretmeye başlamıştır. Intel sekiz bin elli bir, Motorola altı bin sekiz yüz gibi işlemciler halen mikro denetleyiciler için kullanılıyor. Mikro denetleyiciler bilgisayar, cep telefonu, otomobil sektörü, beyaz eşya gibi birçok elektronik cihazda kullanılırlar. Mikro denetleyiciler üç ana bölümden oluşur. Bunlar mikro, mikro işlemci bellek ve ara birimleridir. Şimdi bu birimleri inceleyelim. E, mikro işlemci, e, mikro, mikro denetleyicilerde kullanılan işlemciler genelde basit ve az enerji harcayan e, basit işlemcileri yapan işlemci türleri e, mimarisi ile tasarlanmış işlemcilerdir. Bugün bu işlemcilerin yerini büyük ölçüde e, işlem, A R M işlemcilerin aldığı söylenebilir. Eski işlemcilerin üretimi de yine devam etmektedir. Farklı bir işlemci geliştirmenin ve ona uygun derleyicinin yapılmasının maliyeti ve aynı zamanda kullanıcıların yani bir işlemci öğrenme zorluğu gibi etkileri yeni mikro denetleyicilerde A R M işlemcilerinin yaygınlığını giderek artırıyor. A R M kullanılmasında başka birçok neden sayabiliriz. Çalışma hızı, güvenilirlik bunlardan bazıları olabilir. Bellek. Mikro denetleyicilerde flash bellek, RAM ve ayrıca modeline bağlı olarak E E PROM bulunabilir. RAM bellek işlemci tarafından kullanılır. Flash bellek ise M I C O için yazılan programı tutmak için kullanılır. E EEPROM bellek ise yazılan program tarafından kullanılabilir. Ara birimler. Ara birimler mikro işlemci ile çıkış çıkış portalarına port, çıkış portlarına bağlanabilen veya her bir her biri özel bir görev yapan elektronik yapılardır. Yazılan programla kontrol edilirler. Örneğin U S B bir ara birimdir. Bunu programlayarak mikro denetleyici bilgisayara bağlanıp iletişim kurmasını sağlayabiliriz. M I C O'larda ara birimler oldukça fazladır. Timer, A D C, analog dijital çevirici, dijital analog çevirici, U S A R T, evrensel senkron, asenkron alıcı verici, en sık kullanılanlar bunlar. Birçok özel amaç için de ara birim, ara birim eklenmiş mikro denetleyiciler de vardır. Arduino nedir? Arduino İtalyan elektronik mühendisleri tarafından açık kaynak kodu geliştir, geliştirilen, isteyen herkesin baskı devreleri indirerek kendi devrelerini basabilecekleri, dilerlerse de şık bir görüntüye sahip hazır basılmış ve bileşenleri yerleştirilmiş halde alabilecekleri esnek, kolay, esnek, esnek, kolay kullanımlı donanım ve yazılım tabanlı bir elektronik proto, prototip platformudur. Öncelikle açık kaynak nedir dersek hemen şöyle açıklamak gerekirse devre şemaları, P, P C B baskı devreleri, yerleşim planları, varsa üzerindeki programlanabilir elemanların kodları, bütün de detaylarıyla herkesin kullanım, kullanımına açılmış ve ticari bir kaygı olmadan tamamlanan paylaşıma açık bir platformdur.
Arduino geliştirme kartı e, üzerindeki e, Ardu, e, mikro işlemci e, Atmel Arduino programlarına dili e, ile programlanabilir ve bu program e, tabanlı Arduino yazılım geliştirme ortamı e, yardımcı ile karta yüklenir. Arduino'nun kullandığı dilden bahsedecek olursak, kullandığı dil oldukça basittir. Temel bir C bilgisi ile U S B üzerinde e, direkt, direkt e, olarak e, mikro denetleyicimizi programlayabiliyoruz ve gerçek zamanlı uygulamalar çalıştırabiliyoruz. Programlama yaparken e, Java üzerine yazılmış güzel, e, güzel sade bir e, o kadar da algılı, e, akıllı bir e, editör tasarım, tasarlanmıştır. Bu editörün içerisinde birçok kütüphane mevcuttur ve bu editör geli-, geliştiricileri tarafından sürekli güncel tutulması sebebiyle gün geçtikçe daha kullan-, kullanışlı ve potansiyel, potansiyel ve fonksiyonel hale getirildiği görülüyor. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda çok ileri bir yazılımcı olmadan birçok uygulamanın, uygulamaya Arduino kullanarak yapabiliriz. Arduino yazılımının diğer bir güzel yanı ise geliş, geliştiricileri tarafından hazırlanan zengin kütüphanelerdir. Bu kütüphane dosyaları sayesinde birçok e, kod e, yükünden kurtularak e, sadece yapmak e, sadece yapmak istediğimiz projenin kodlarına e, yönelebiliyoruz. E, Arduino geliştirme kartı üzerindeki Arduino programlama dili e, ile programlana, programlanır e, ve bu program e, tabanlı Arduino yazılım geliştirme ortamı yardımı ile karta yüklenir. Arduino'nun kullandığı dilden bahsedecek olursak, kullandığı dil oldukça basittir. Arduino ile basit bir web server kurarak gerekli bilgileri internet üzerinden takip edebiliriz. Gerekli donanımsal malzemeler, bilgisayar, Arduino programlama ve servere giriş işlemleri için modem, A D S L hizmeti için Arduino Mega, Mega iki bin beş yüz altmış server cihazı olarak kullanılacaktır. Ethernet işte Ethernet portu ile haberleşme için U S B ve C A T, C A T beş bağlantı kabloları kabloları
Çalışıyor. Şimdi bilgisayardan e, programlamasını yapıp e, kontrollerini yapalım. Arduino'nun e, web server olarak nasıl kullanıldığını göstereceğim. E, önceki slaytımda göstermiş olduğum e, malzemeleri e, doğru bir şekilde kullanıp e, modemimizi e, Cat beş kablomuzla Arduino'ya gireceğiz. E, daha sonrasında e, Arduino'dan yine bir U S B kablosuyla bilgisayarımıza girişimizi yapacağız. E, tabi Ethernet şart. E, tabii ki bunlar takılı olması gerekiyor bir şekilde. Daha önceden yapmamız gereken bazı işlemler var. Bunları öncelikle daha önceden indirmediysek Arduino'nun sitesine girerek Arduino'nun orijinal yazılım, yazılımını kurmamız gerekiyor indirip. Daha sonradan e, model, e, modemden ayarlamalar yapılması gerekiyor. Bu ayarlamaya çalıştım. En sonunda bir şekilde e, yaptığımı düşünüyorum ama hocaları aradım. Bir şekilde öğrenmek istedim. İnşallah e, başarılı olurum. Adres çubuğuna e, şu an yüz doksan iki nokta bir yazıp Enter'a basıyorum. E, evet. İnternetten bakıp e, modeminiz e, neyse ayarlar bölümünden girebilirsiniz. Burada bir şifre istiyor. Şifreyi koymadığımız için direkt giriş yapabiliyoruz. E, yeni bir kural oluştur butonuna tıklıyoruz. Kural adını H T T P Ahmet, Mehmet her ne olursa girilebilir. Buranın I P'sini ise modeminizin mevcut I P'sini girmeniz gerekiyor. Burada yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta burada herhangi bir rakamı verebiliriz. Yani son en son bir rakam verilebilir. U D P seçip e, LAN notu seksen, LAN port seksen diyoruz. Etkin kutucuğu tıklayıp etkine tıkladıktan sonra kaydet diyoruz. Böyle bir port yönlendirme aktif oluyor.
E, daha sonra e, buradaki LAN I P'sini unutmayalım. Bunu bir kopyalayıp daha sonra Arduino'ya indirmiş olduğumuz yazılıma giriş yapalım. Dosya bölümünden buradan örnekler, e, Ethernet bölümü ve web server bölümüne geliyoruz. Karşımızda böyle bir şey çıkıyor hocam. E, Include kütüphanesi, S P H ve Ethernet e, kodlarını kullanacağımızı belirtiyor. I P adresi e, az önce modem yapılandırırken belirtmiş olduğumuz e, bu adresi aynısını yazıyoruz. E, daha sonra e, daha sonra e, bilgisayarın ilk girişte tabi kontrol edeceğimiz bölümler bunlar. E, seri girişimizi dokuz bin altı yüz olarak ayarlıyoruz. E, bu haberleşme girişimi oluyor. Daha sonra e, e, sürekli yazılımları e, döndürecek. Bayağı bir e, uzun yani yazılım. Şimdi araçlar bölümüne geliyoruz. Seri port ekranında e, şuradan görüyorsunuz serverımızın bayağı bir e, uzun yani yazılım. Şimdi araçlar bölümüne geliyoruz. Seri port ekranında e, şuradan görüyorsunuz serverımızın I P'si çıktı ve aktif oldu. Buradan görülüyor şu an. Evet, bağlantılı olduğu için bu şekilde veri aktarıyor. Şimdi bu yaptığımız e, yazılım Arduino'nun e, belirli kodlarındaki e, verileri sürekli olarak e, gönderiyor. Biz bu I P adresini yazdığımızda bu verileri otomatik olarak görebileceğiz. Şimdi o I P adresini yazdığımızda, Enter adresine bastığımızda otomatik e, analog girişleri okuyacağız. E, buradaki değerleri anlık olarak alabiliyoruz. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar hepinize.